Anne.
Evet, çok güzel burası.
Ay bir sürü de arkadaşlar var burada. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Duyamadım. Duyamadım. Harikasınız. Anne.
Efendim Efe'ciğim.
Buranın neyi meşhur ya? Ben merak ediyorum da.
Ben bilmiyorum, belki arkadaşlarından biri anlatmak ister. Var mı aranızda Efe'ye burayı anlatmak isteyen? Gel bakalım. Gel. Gel gel sahneye gel. Gel. Şuradan hemen çık. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Gel. Sen de gel. Çocuklar merhabalar, hoş geldiniz. Ya benim Efe'mi ben buraya gezmeye getirdim ama Efe burayı çok merak ediyor. Efe'ye burayı biraz anlatır mısınız?
Merhaba, senin adın ne? Muhammed mi? Memnun oldum Muhammed. Benim adım da Meraklı Efe. Senin adın ne? Ömer. Ben de memnun oldum, ben de Efe. Buranın nesi meşhur ya? Buranın neyi meşhur? Şişmaniyesi mi? He, anladım, pişmaniyesi meşhur. Başka neyi meşhur? Ne? Köftesi mi? Körfezi. Aa, başka başka? Başka bilen var mı?
Neyi meşhurmuş güzellik? Söyle bakalım. Söyle.
Dondurma mı? Ay, en sevdiğim. Sen de seviyor musun dondurmayı?
Ben de çok seviyorum dondurmayı. Efe sizleri çok sevdi. Efe'ye kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki Ömerciğim, ben Efe'yi sana emanet etsem, arkadaşlarının yanına alsan, o da beni dinlese olur mu? Al bakalım kucağına. Muhammedciğim, seni de sahneden uğurluyorum. Alkış, kocaman alkış. Evet, siz oturun bakalım. Şimdi çocuklar, ben şimdi masalımı başlayacağım ama öncelikle sizin bana yardım etmeniz lazım. Hikayeyi çok iyi dinlemeniz lazım. Bana yardım edecek misiniz?
Duyamadım. Harikasınız. Şimdi ben masalımı anlatacağım ve masal bittikten sonra size bir sürprizim var. Masalın sonunu beraber canlandıracağız. Hazır olun. Masalın aralarında size soru soracağım. Siz de cevaplayacaksınız. 2 tane ya da 3 tane mini minnacık çocuklarımızı sahneye almak istiyorum ama mini minnacık. Kim gelmek ister? Velilerimiz getirin. Mini minnacık istiyorum. Mini minnacık. Gel bakalım mini minnacık. Gel bakalım. Evet. Otur bakalım. Ay ağzını da sildirdi. Aferin sana. Otur bakalım buraya. Evet. Tabii ki otur bakalım. Sen de oraya otur. Sen de bu pufa otur. Sen de o pufa otur bakalım. Sen de arkadaşına yer ver bakalım. Oh bıdık, sen de buraya gel.
Ses.
Gel buraya. Evet. Hoş geldiniz çocuklar. Ben seni tanımak istiyorum. Fıstık. Buraya bak. Tanıyabilir miyim seni?
Güneş.
Ay ne kadar güzel bir ismin var. Güneş. Çok memnun oldum. Yakışıklım, senin adın ne?
Alparslan.
Bir daha söyle.
Alparslan.
Alparslan. Senin adın ne?
Masal Mina.
Ay ben de Masalcı abla. Ne tesadüf. Senin adın ne?
Miray.
Miray. Senin adın Ömer'di, tanıdım. Senin adın ne ufaklık? Adın ne? Gel böyle otur bakalım sen de. Yerlere oturabiliriz çocuklar, ayakta kalmayın. Seni de tanıyalım güzellik. Senin adın ne?
Defne.
Bir daha söyle.
Defne.
Defne, sen de böyle otur. Gel bakalım. Senin adın ne? Senin adın ne?
Duyu.
Duru. Senin?
Deniz.
Deniz. Çok memnun oldum. Kocaman bir alkışlayalım. Masalıma eşlik edecekler. Evet çocuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, ormanın en güzel yerinde, tatlı mı tatlı, minik mi minik, tam 7 tane keçi varmış.
Bu yedi keçi ormanda hoplaya zıplaya koştururlarmış. Ve anneleri onları çağırmış. Yavrularım eve gelin diye. Yedi keçi hoplaya zıplaya evlerine gitmişler. Annesi demiş ki, bakın yavrularım, ben ormana gideceğim, size güzel yemekler getireceğim ama sakın ola sakın yabancılara kapıyı açmayın demişler. Çocuklar, siz yabancılara kapı açıyor musunuz? Aferin size, yabancılara kapı açmıyoruz ve sakın ola sakın kimseye kapıyı açmayın demiş. Tam dışarıya çıkarken aklına gelmiş. Annesi demiş ki, bakın yavrularım, bu ormanda kötü kalpli bir kurt var. Kurt sizi kandırabilir. O yüzden benim sesim ince, kurdun sesi kalın demiş. İçlerinden hemen yavru keçi atılmış. Peki anne, biz nasıl anlayacağız demiş. Dedim ya yavrum, benim sesim ince, kurdun sesi kalın demiş. Ve tam kapıdan çıkarken tekrar aklına gelmiş ve dönmüş yavrularına demiş ki, yavrularım, tamam çağır arkadaşını. Yavrularım, kurdun ayakları siyah, benim ayaklarım beyaz. Kapının altından muhakkak bakın demiş. Ve annesi evden çıkmış, yiyecek getirmeye giderken bir de ne olmuş biliyor musunuz? Köşede kurt sessiz bir şekilde annesinin gitmesini bekliyormuş. Annesi gidince hemen kapıya doğru gelmiş ve kapıya vurmuş. Hep beraber kapıya vuralım mı? Duyamıyorum. Evet. Keçicik cevap vermiş. Kim o? Kurt hemen seslenmiş.
Benim, ben sizin annenizim. Size yemek getirdim. Kapıyı açın demiş.
Tam kapıyı açacakken yavru keçinin aklına annesinin söyledikleri gelmiş. Kardeşlerim, durun, sakın kapıyı açmayın. Annemiz ne dedi? Kurdun sesi kalın, benimki ince dedi. Ama bunun sesi kalın, kesin kurt demişler ve biz sana kapıyı açmayız. Bizim annemizin sesi ince, seninki kalın demiş. Ve kurt bunun üzerine hemen düşünmüş, koşa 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 bir dükkana gitmiş ve bir tane kocaman tebeşir almış. Tebeşiri bir kere de Yiyip sesini inceltmiş, gelmiş kapıyı tekrar çalmış. Çalalım kapıyı. Tık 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 tık. Kim o?
Ben sizin annenizim. Size yemek getirdim. Kapıyı açın çocuklarım.
Demiş. Aa! Keçicikler bakmış, sesi ince, yaşasın annemiz geldi diye sevinmiş ama içlerinden küçük keçi, durun bir dakika sakın kapıyı açmayalım. Annem ne dedi? Kurdun ayakları neydi? Ne renkti kurdun ayakları? Siyah. Evet, annesinin ayakları neydi? Evet ve hemen kapının altından ayaklarına bakmışlar. Bir de ne görsünler? Simsiyah ayaklar, kapkara kirli ayaklar. Keçi, yavru keçi hemen demiş ki bu bizim annemiz değil. Sen bizim annemiz değilsin. Biz sana kapıyı açmayız. Annemin ayakları beyaz, senin ayakların siyah demiş. Kurdun aklına hemen cinci bir fikir gelmiş. Koşa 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 fırıncının yolunu tutmuş. Fırıncı kurdu görünce çok şaşırmış ve kurt demiş ki ben artık et yemiyorum. Artık unlu mamuller, poğaçalar, börekler yiyeceğim demiş. Kurt bunu söyleyince fırıncı çok şaşırmış ama yine de bir torba unu ona vermiş. Torbayı almış omzuna, düşmüş evin yoluna. Tam gitmiş gitmiş evin önüne gelince çuvalı açmış ve ayaklarına unu dökmeye başlamış. Dökün bakalım unları. Dökün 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 dökün. Sizler de dökün unları. Dökün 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 dökün. Aferin size. Ve kurdun ayakları bembeyaz olmuş. Kapıyı tekrar çalmış. Kapı sizde. Tık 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 tık. Kim o?
Ben sizin annenizim. Size yemek getirdim.
Hemen keçiler kapının altından bakmışlar. Ayakları bembeyaz, sesi de ipincecik ve koşup kapıyı açmışlar. Eyvah! Bir de bir bakmışlar ki karşılarında kocaman iri bir kurt ve bunları yakalamaya çalışmış. Onların peşinden koşmuş, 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 koşmuş ve bir tane keçi yatağın altına, bir tane keçi masanın altına, bir tane keçi perdenin arkasına, bir tane keçi nereye saklanmış? Yatağın altına saklanmış. Diğeri nereye saklanmış?
Perdenin arkasına. Biri nereye saklanmış? Vazonun arkasına. Vazonun arkasına saklanmış. Bir tanesi de nereye saklanmış?
Tabii ki de masanın altına.
Tabii ki de masanın altına ve son kalan küçük keçimiz de kocaman saatin içine saklanmış. Kurt bunların hepsini yakalamış. Bir güzel karnını doyurmuş.
Oh be, bugün de karnım doydu.
Deyip evden çıkmış ve bir göl kenarında, ağacın kenarında uykuya dalmış, mışıl mışıl uyumaya başlamış. Kurt horluyormuş. Ve o sırada anne keçi elinde yiyeceklerle eve doğru gelirken bir de ne görsün? Kapı sonuna kadar açık, kötü bir şeyler olduğunun farkına varmış. Hemen koşmuş, eve bakmış. Bir de ne görsün? Hiçbir yavrusu ortada yok ve ağlamaya başlamış. Yavrularım, yavrularım neredesiniz? Ses verin, neredesiniz? Ama hiçbir keçiden ses gelmemiş. Anne çok üzülmüş, tam ağlarken bir ses duymuş. Saatteki keçi, "Anne, ben buradayım, saatin içindeyim, beni kurtar anne" diye bağırmış. Hemen annesi onu almış kucağına, sarılmışlar, beraber ağlaşmışlar. Annesi demiş ki, yavrum ne oldu size? Kardeşlerin nerede? Ve küçük keçi olayı anlatmış. Anne, önce kapı çaldı. Biz sen geldin diye sevindik ama onun sesi kalın olunca inanmadık. Daha sonra tekrar kapı çalındı. Ayakları siyahtı. Senin olduğuna inanmadık, kapıyı açmadık. Ama sonra sesini de inceltip ayaklarını da beyaza boyayınca sen zannettik ama kurtmuş demiş ve annesi bu duruma çok üzülmüş. Hemen ormana çocuklarını aramaya gitmiş. Ormanda gezerken bir bakmışlar gölün kenarında kurt horul horul horluyup uyuyor. Annesi gizliden biraz izlemiş. Bir de ne görsün? Kurtun karnında bir şeyler oynuyormuş. Anne keçi demiş ki yaşasın, evlatlarım yaşıyor galiba. Hemen aklına bir fikir gelmiş ve yavru keçiye demiş ki yavru keçi, Yavru keçi, sen evden bana makas, iplik, bir de iğne getir, tamam mı? Ben burada seni bekleyeceğim. Sessiz bir şekilde git, tamam mı? Yavru keçi gitmiş ve annesi de taşları, 6 tane ağır taşı toplamış, toplamış, toplamış. Kurdun yanına sessiz bir şekilde koymuş. Ve yavru keçi gelmiş, ipliği, makası, bir de ne kaldı? İğne. İğneyi vermedin. İğneyi almış ve kurdun karnını kesmiş, kesmiş. Tabii kurt oho karnını doyurmuş, keyfi yerinde, hiç oralı bile olmamış. Kurdun karnını kesince bütün yavrular ayağa kurtulmaya başlamış, teker teker sessizce kenara gitmişler. Kenarda sessizce beklemişler ve anne keçi aldığı taşları kurdun karnına koymaya başlamış. Koyalım karnına. Koy bakalım karnına. Koy. Evet. Şimdi sessizce geriye gidelim. Kurt uyanmasın. Evet. Sessiz bir kenarda izliyorlarmış. Annesi iğneyi, ipliği almış. Güzelce kurdun karnını dikmeye başlamış. Ve hep beraber çocuklarıyla beraber kenarda kurdun uyanmasını beklemişler. Kurt birdenbire uykusundan uyanmış.
Ay, ne kadar çok yemişim. Ah, çok susadım. Gidip biraz göl kenarından su içeyim demiş.
Ve tam göl kenarına eğilirken dengesini kaybetmiş, suya düşmüş ve boğula boğula ölmüş ve 7 keçi ve annesi kurtulmuş. Kocaman alkışlayalım mı keçileri? Peki bu son sahneyi canlandıracağız. Hazır mısınız? Geliyorum, bekleyin. Evet, şimdi Ömer gel.
Evet. Ömer kurt ol bakalım. Son sahneyi canlandırıyoruz. Yere yat. Evet, uzan bakalım. Boylu boyunu uzan. Yüzüstü uzan. Yani sırt üstü uzan. Evet. Şimdi son sahneyi canlandırıyoruz. Sonra aşağı iniyoruz. Bir de anne keçi gelsin. Anne keçi gel bakalım. Yavru keçi iğne ipliği getirsin. Evet, dik bakalım. Kurdun karnını dik bakalım. Siz de taşları yerleştirin. Evet. Evet, taşları yerleştirdiniz. Sessizce geriye gelin. Evet, evet, sessizce geriye gelin. Şimdi anne keçi karnını dikmeye başlamış. Ve herkes benim yanıma gelsin. Bir tek kurt kalsın. Gelin çocuklar, yanıma gelin. Gel bakalım, sizler de gelin yanıma. Gelin, kurdun yanında kalmayın. Gelin, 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 gelin. Bıcırık sen de gel. Kurdun yanında kalma, gel. Sen de mi kurt oldun? Tamam, bir tane de yavru kurdumuz oldu. Ve şimdi kurt uykusundan uyanmaya başlamış. Evet. Küçük kurt da uyanmaya başlamış. Yavrusunu uyandırmaya başlamış küçük kurt. Evet. <laughs> Şuna kocaman bir alkış alalım ya. Evet. Gölün kenarına gitmişler. Seyirciye dönün. Evet. Gölün kenarına gitmişler. Biraz geri gel Ömer, geri gel, sakın atlayayım deme. Evet. Ve şimdi gölden su içerken birdenbire yere düşmüşler. Ve keçiler de kurtlardan kurtulmuşlar. Evet. Çocuklar, sizi aşağıya alayım.
Ay anne. Ne güzel ya. Akşamları bana anlattığın masalı anlattın çocuklara. Ben de burada çok eğlendim. Arkadaşlar da çok güzel oynadılar.
Bana teşekkür etme Efe'cim. Senin teşekkür etmen gereken kişi Başiskele Belediye Başkanı Sayın Mehmet Yasin Özlü.
Ay çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.